Hoş geldiniz. Bugün Kıskanmak dizisini konuşacağız. O kadar dram var ki senaryoyu yazan bile kıskanmış olabilir. Dizinin bölümleri 110 dakika, yani film gibi. Hatta film olsa iki kere biterdi. Yani Nalan'ı bırakıp Mükerrem'le evleniyor. Dizideki herkes birbirini bırakıp başkasına koşuyor. Bu ilişki hızına Ferrari bile yetişemez. Yıllarda dizilerde aynı sahneler dönüp duruyor, fark ettiniz mi? Hep aynı formül, aynı gerilim. Bak, sahne şöyle başlıyor. Kız eve geliyor, içeride bir adam ipte asılı. Dizideki ilk plot twist bu. Ama izleyici artık şaşırmıyor. Çünkü her dizide biri asılıyor. Alıştık artık. Abi Halit Nalan'ı bırakıp Mükerrem'le evleniyor. Dizideki herkes birbirini bırakıp başkasına koşuyor. Bu ilişki hızına Ferrari bile yetişemez. Sahnede tiyatro gibi bağırışlar, ağlamalar. Ay. Yapım değil. Ay. Drama sanki. <laughs> Adı kıskanmak. Ama kıskanan sadece karakterler değil, izleyici de mutlu çift görünce kıskanıyor.